Nameless Gamer kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle taktik suikastçı oynayacağız. Türkçe oyunlarda filan, oyun kutusunda filan her yerde bulabilirsiniz. Yazınca çıkıyor. Bunun birinci bölümünü oynayacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Eğer çok beğenirse devamını getireceğim. Evet, hemen başlayalım. Yer İstanbul, Türkiye. O arkadaşlar oyun Türk yapımı. Şimdi başlıyoruz. Hadi. Birinci için yukarı. Şimdi arkadaşlar, müstakil müşteri adayımız Kel Kazım'ın namını duydu ve bizimle iş yapmak için önce bizi test etmek istiyor. Kel Kazım basit bir görev vererek bizimle devam edip etmeyeceğimize karar verecek. Bu iş bizim oldukça kolay gözüküyor. Ha. Kapıdaki adamı temizle, hiçbir sivil yaralanmamalı. Tamam bakalım. Kapıdaki sivili temizle, hiçbir adam yaralanmamalı diyor. Kapıdaki sivili. Basitmiş lan bu. İlk bölüm basit o zaman. Ha. Boşluk tuşuna bas. Briefing. Tebrik ederim. Kel Kazım bizimle çalışmaya karar verdi. Anlaşma olacak. Sıradaki hedefi FMG kuvvetlerine silah satmayı planlayan silah tüccarını ya bak bir iyi oluyor. Silah satıcısını temizle, silah satıcısının korumasını temizle, alarmların çalışmasını. Alarm da mı var lan? Çüş. Hadi bakalım. Koruman nerede lan? Koruman nerede lan? Bir korumanı temizleyek bakalım senin. Şuna sık. Ah, ikinci hedef tamamlandı. Birinci hedef ne? Seni mi olacağız kanki? Hadi goodbye. Oley! Kazandık. Suikastçıyız biz. Briefing yukarı ok tuşu. Bir iyi, bir de kötü haber. Aha, kötü haber. Kel Kazım yanlış istihbarat almış ve yanlış adım temizletmiş. Salak mısın sen Kel Kazım? Hı? Temizlenen FGM'nin adamı değilmiş. Sivilmiş lan. İyi haber ise Kel Kazım yeni iş için bu sefer iki katı ödeme teklif ediyor. Oo, para. Money money. Hedef bir limuzinle gelecek ve korumalar geride olacak. Yürüyor olacağı için dikkatli ol. Aa, biraz zorlar. Yürüyor çünkü. Limuzin. Gel bakayım lan, limuzin nerede? Hah, geldi. Limuzinle topuna sıkacağım. Tam girerken o zaman şurada bir yerde yakalayayım. Allah havale. Abi! Ya dokun sıkmıştım o kadar. Tamam dur. O zaman daha önceden sıkacağız. Şuraya gelmeden taktiği. Gel bakayım gel. Gel. Ne kadar parasın, paralı. Paralısın nasıl? Paralı.
Gel bakayım gel. Gel. Gel bili bili bili. Gel bili bili. Gel bili bili bili. Ölürsün böyle. Ölürsün böyle. Ölürsün. Sen kimsin lan bize bulaşıyorsun? Hı? Bakalım başka neler var. Yukarı ok. Tebrikler FGM güçleri büyük zarar aldı, istihbarat verin. Köstebek. Aa, köstebek varmış. Arkadaşlar köstebek bize onlar hakkında yanlış bilgiler veriyor. Oo, şimdi bizimle ilgili önemli bilgileri sızdırmadan önce onu durdurmalısın. Köstebeği yok et, yolcular zarar görmemeli. Köstebek metronun içinde gelecek. Onu yok etmek için kısa bir süre var. Gazete. Ah bak bu önemli ipucu. Gazete okuyor. Gel bakayım. Metro. Aha göremedim ki. Aa gördüm. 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 Ölmedi. Ölmedi. Vuramadık. Tekrar. Ha, nerede olduğunu gördük en azından. Gazete okuyor. Anca gazete oku. Hadi bakalım hadi. Hadi yolcu insin sana şu gününü göstereyim. Al! Topuğuna sıkarım. Biz proyuz oğlum. Aa, birinci bölümün özeti. Devam et. Aa, daha devam ediyormuş. New York, ABD. Ay sonuncu. Parazit giderici dürbün. La silah mı olur lan? Briefing için yukarı ok tuşu. Tamam. Maskeli. Oo. Şimdi birbirlerini gördürmeden öldüreceğiz. Sen uyuyorsun kardeş. Sen uyuyor. Ne ara alarmda? Aa, hemen öldürmem lazım. Tamam. Bu işi bize bırak kardeş. Lan! Ya kasmadan da öldüremiyorum ya. Oğlum niye ölmüyorlar bunlar? Hortlak mısınız? Al. Oğlum hemen hortladılar resmen adamlar ya. Vuruyorum vuruyorum hortluyorlar. Ha. Ölmüyorlar la, ölmüyorlar. Elin üzerine maske takmış ve hızlı olacakmış. Bir. İki. Abi iki tane sıkmam mı lazım ya? Ya kasıyor bence.
Ah, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Artık yapamadık. İkinciyi çekeceğiz. Başka video, eğer bunu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla gelmesini, ikinci bölümünde gelmesini istiyorsanız likelayınız. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.